Hiçbir tarifim var. Lahanayı böyle fırına verdim. Ee, hiç haşlamadan, pişirmeden üzerine de biraz kıyma, işte biber, havuç, ondan sonra bunların hepsini harmanladım ve fırına verdim. İnanın şahane bir lezzet oldu gerçekten. Ee, bu tarif için de Healthy Food e, sayfasından aldım. Ona teşekkür ediyorum. Sadece ben üzerine kıyma ekledim. Böyle kavrulmuş kıyma. Ama çok güzel oldu gerçekten. Çok beğendim. Tarifini yazacağım. Evet, güçlü antioksidan özelliğe sahip lahanada e, bol da C vitamini var biliyorsunuz. Şimdi ben orta boy bir lahana kullandım. Bunun çeyreğini kullanacağım hatta. Diğerleriyle ya turşu yapacağım ya da salatasını yapacağım. Böyle ince ince doğramaya çalışın. Ben biraz kalın doğradım hatta. Fırın tepsisine mutlaka fırın kağıdı serip öyle pişirmemiz gerekiyor. Lahanaları böyle elimle didikliyorum. Gördüğünüz gibi. Biraz kalın yapmışım aslında. Daha ince olmalı. Havuçları da jülyen kesip ekliyorum. Gelişi güzel böyle üst üste. Sonra buzluktan çıkardığım kırmızı biberler var. Böyle doğrayıp koymuştum buzluğa. Tuzunu, karabiberini, işte kekiğini, pul biberini hepsini siz nasıl isterseniz, hangi baharatları kullanacaksanız onları koyalım. Tatlandıralım ve zeytinyağı gezdirelim. Ve, ve, ve nar ekşisi. Nar ekşisi gerçekten müthiş bir lezzet kattı. Bunları güzelce karıştırıyorum bütün malzemeyi. Sonra sarımsak, birkaç diş sarımsak doğradım içine. Biraz taze soğan. Ve kavrulmuş kıymam vardı buzlukta. Onu da koyayım dedim, etli olsun. Ee, videoda görünmüyor. Bir de şey koydum ben. E, lor koydum. Bir, bir avuç da lor attım ve bakın pişti. Böyle şahane bir şey oldu. Lezzeti gerçekten mükemmel. Yani hep böyle yapıp yiyeceğim artık. O, o derece beğendim. Evet. Şu lahana müthiş bir sebze gerçekten. Ee, bağışıklık sistemini güçlendirmede çok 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 büyük katkısı var. Bağırsaklar için de çok faydalı. Sık sık tüketiyorum ben. Çok da seviyorum lahanayı. Kara lahanayı da çok seviyorum. Lahanada K vitamini olduğunu biliyor muydunuz? Bağırsaklar için çok gerekli olan bu K vitamini lahanada var arkadaşlar.
Ve potasyum bakımından da çok zengin bir sebze. Bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.